iki yüz seksen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yazılan kuruluş destanının gururunu, heyecanını ve bu destanın varış noktasına olan Cumhuriyetimizin ilanının doksan dokuzuncu yıl dönümünü büyük bir coşkuyla kutluyoruz.
Hepimizden farklı sesler çıksa da beraber çok güzel bir bütünün parçasıyız. Birlikten Cumhuriyet doğar.
Webcam.
İstanbul Tem Otoyolu'nda arızalandığı için emniyet şeridinde duran kamyonetin kasasından onlarca kaçak göçmen çıktı. Çevredekiler şok yaşadı.
İçinde bir kamyonet arıza yapınca emniyet şeridinde durdu. Araç çok sayıda kaçak göçmenle doluydu. Kamyonet arızalanınca umut yolculuğu Tem kenarında son buldu.
Ağırlık vücudun önünde, sen eğilip kalkıyorsun. Bu şekilde üç set, üç set yapabildiği kadar, tükenişe kadar yapmasını istiyor. Anatomine bak.
Ne yapayım ya?
Bak nargile çok iyiymiş lan.
Anlık arızı çekeceğiz. Öyle bir durum var.
Ne yapacaksın biliyor musun öyle durumda? Benim adım Kaan diyeceksin. Lan Kaan diyeceksin.
Abi benim elim ağırdır, kafamı atarım ben.
Sen de geleceksin.
Melika senden çok iyi dumbbell olur.
Neden?
Tuna Bey, beni kaldırır mısınız dumbbell olarak?
Ne desem ki şimdi? Ne, ne, ne diyeyim ya? Allah'ım yarabbim yarabbim. Adam yorum yapamadığı için gülüyor amına koyayım.
Oğlum beklemiyordum. Beklemiyordum hiç.
Kapıya.
Neden? Kafamı atarım ben.
Melika senden çok iyi dumbbell olur.
Yakınlaşıyor.
Neden?
Tuna Bey, beni kaldırır mısınız dumbbell olarak?
Evet. Kapıya da yiyor. Tuna biz seninle yan yana çok iyi dururuz ya. Ben de bir elli yedi buçuk.
Aynen, bayağı hoş bir görüntü olur.
Niye güldün abi? Niye güldün?
Oyunda olmasına gerek yok.
Makine gibi olmamız lazım. Makine.
Aynen kanka.
Bana doğrulama kodu lazım kanka.
üç yüz doksan altı abi.
Yanlış.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Bu çocuğu bu. <laughs> Ne olur bismillah ya. Yılan dördüncü sütunda.
Oğlum bu Twitch komik ha. Allah. İzleyin ha bak.
Pardon, birinci sütunun. Pardon bir dakika, bunu nasıl yapıyorduk lan? Söyle söyle.
Söyleyebilirim.
Sol.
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 Yukarı.
Yukarı değil. Ya ne yukarı diye bir şey, en yukarıdayım zaten. Lan en yukarıdayım zaten. Orospu çocuğu en yukarı gideyim.
Tamam.
Ee, sembolleri söylüyorum. Ters C.
Tamam.
O böyle şey ama o. Latin O gibi. H alttan y**ra var.
Niye böyle oldu ya?
<laughs> O pipili. Semboller söyle.
Dördüncü kabloyu kes.
İki seçenek var.
Böyle bir bomba imha mı olur? İki seçenek vardı ya.
Tamam haklı.
O olan.
Pipili o, pipili o. Yanlış. Karmaşık kablolar bırak.
Bende yok o amına koyayım.
Söyle. Söyle.
P O R D Ş S. İkinci Z T B G M I.
Amin.
Burası İstanbul Beykoz'daki ev.
Baksana.
Patlattın evin içinde ruh gibi dolaşıyorsun ya. Ne oldu yine ya?
Bağırma lan.
Kusura bakma hanım. Hı. Ne oldu ya?
Açma aşkım, önemli özel bir şey diyeceğim, kapat.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum.
Arkadaşlar Nurten tuvalete sıçmaya gidiyormuş. Rahat bir şekilde anlatamadı.
Hayır ya, öyle bir şey demedim. Açma.
Neden?
E, istemiyorum, açma. Kapat. Açma.
Teyzem ya vallahi teyzem ya.
Örtek teyzem ya artık gerçekten.
Hadi beraber bunu beraber çekelim seninle. <laughs> Beraber çekelim, hadi gel şuraya. <laughs> Oh! <laughs> Yeah!
Temel gecenin bir saatinde İdris'i arıyor, telefonda çeviriyor. Ne oldu Temel, ne arıyorsun bu sabahın bu köründe bizi niye arıyorsun diyor. Uyuyoruz. Toplu sekse var mısın? <laughs> İdris de bakıyor, Fadime uyuyor yanında. Var mı lan diyor, kaç kişiyiz diyor. Yengeyi de alırsan üç kişi.
He?
Lan. Osuluyor. Ah. Balığı çıktı lan denizden. Vay amına koyayım.
Açtım abi. Abi kamera açanlara atma.
Kendini Minecraft köylüsü yap.
Az önce N P C'ydi ya.
Ha. Şimdi yap, taklidini yap.
Ha.
Bir daha.
Ha.
Siz bir daha boşansınız.
Oha, benim bebeksi saçlarıma, canım güzel parlak saçlarıma. Saçındaki yağlar mısır patlatır dedi. Ananı ananı patlatır.
Oo! Oo! Küfür.
Durdurduğun yerdeki tipe bak.
Bir de chatte patlatır zaten az.
Tekrar takayım mikrofonumu.
Şuna bak.
Teşekkür ederim.
Erkek dediğin masaya çıkartır. Ne?
Ya! Devam. Abi bir git bir başımdan ya. Orada buradasın, burada oradasın.
Arkadaki
Bu ne karşıda tabu çıkışı ben geliyor. <laughs> Enes'im bir geçeyim ya Enes'im bir izin ver de geçeyim. Ben ben.
Ananın.
Ben malım galiba ya.
Taşoğlu.
Onun sikeyim oğlum yavaş. Amına koydum sana. Bu ne amına koyayım ya. Bir git bakalım ya, ben bir bakayım şurada neler oluyor.
Beraber.
Şöyle yapalım. Sayna geçsin. Ha, aynen. Tamam. <laughs> Şimdi Mert de aramızdan geçsin.
Geldi bir tane daha.
Ananı sikeyim ya.
Musluk, musluk, jileti şuraya koy. Şöyle.
Ya bu da habire her yayın bunu mu anlatıyor bu da ya?
Of. Kanka her yayın soruyorlar ama çocuğa da.
Her yayın götünü nasıl tıraş ettiğini anlatıyor adam ya.
şey ki. her Her yayın soruyorlar.
Gel.
Bu da amına
Ya da bak diğeri yok diğerini söylüyorum.
Hoş geldin Jirox'u.
Oğuz'u. Oğuz'u.
Oğlum elim kırılıverdi Kemal'im, elim kırılıverdi.
Ne oldu lan?
Nasıl yani?
Ses geliyor mu benim?
<laughs> Geliyor.
Hocam ee, V L maçlarını atıyordum da ayıptır söylemesi.
Kaç kaç?
Şu anlık sekiz dört. Ee, yarına bıraktım kalan sekiz maçı. Yarın atacağım.
Mantıklı karar. Mantıklı
sekiz dört.
Valla yoruldum Kemal'im.
kendi şey takımın
Aynen kendi takımım.
Bırak.
Ne lan?
O takım bende olsa var ya.
Salak aynısı var sende amına koyayım.
Siktir lan.
Jileti aldım tamam mı?
Oğlum eziksin eziksin.
Şu pozisyona geçtim bak.
Eziyim. Eziyim bilmiyorum oynamayı bilmiyorum.
Tamam ben de bunu söylüyorum.
Bir dakika dur tam öğretiyorum Emir'im bir dakika. Bakınız. Şu pozisyona geldim şu şekilde bak. Anladın mı? Ama dikkat et.
Ya midem bulandı ananı sikeceğim ha.
Yaralı.
Eyvallah kardeşim. Bildiğin bir ilahi söyle.
Kabe'de hacılar hu der Allah söyleyelim mi abi?
Var mı o burada?
Bakayım. Monkey Coca-Cola. Bu
Ne saçmalıyorsun kardeşim Terbiyesizin lüzumu yok.
Sen ne yaptın Oğuz'um?
Oğuz'um ne yapalım?
Aa, estağfurullah.
Efendim?
Bir dakika kızıyorlar mı?
Aa,
Ne saçmalıyorsun kardeşim ya? Terbiyesizin lüzumu yok.
Benim dayım da bu uygulamada oğlum ya.
Estağfurullah.
Olacak dedi.
Efendim?
Hocam video bitince gelirim, Allah'a emanet.
Ya ne yapıyor bu ya?
Barbie giydirmece oynardım küçükken. Sen?
Bir de kokladı onu kanka ya.
Ne oyunu?
Tırtıl oyunu.
Tırtıl oyunu. Ana bildim bildim. Yılan yılan. Evet. He, büyüyünce yılan oluyor işte, şimdi tırtıl.
Senin solucan ama.
Sikeceğim yapacağınızı şey.
Dakika kırk ikide hala topta stack kasan Nasos'un karşı takıma uyguladığı mental baskı.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin amına koyayım. Hepinizi bir kenara yaz.
Oğlun geri döner falan diyor lan bu. Burada da biri mi sikişiyor, ne yapıyor bunlar ya?
Anladım lan, amına koyacağım Enes'i ha. Anladım be. E, ş- Nasus Q'su değil mi?
Ne oldu?
Q'su
Kitlendin amına koyayım nasıl?
Güldüm oğlum.